Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte, evet bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta dediğim gibi hani Minecraft Bedwars videosu çekmiştim biliyorsunuz. Ve orada size söylemiştim Nova B on dört hack'i çekin mi diye. Yani siz bir şey demediniz ama ben size orada zaten çekeceğimi söylemiştim. O yüzden çektim yani. Ee, yani bugün size bunu indirmeyi göstereceğim. Nasıl indirirsiniz? Nasıl işte AppData klasörünü açıp onun içinde in koyarsınız. İşte bunları falan göstereceğim. İlk başta size aşağıda vereceğim linkten, bir dakika. Size aşağıda vereceğim linkten bu siteye giriyorsunuz. Yani aşağıda vereceğim siteye tıklıyorsunuz. Buradan download var. Buna basıyoruz. Bu burada iniyor. İnsin bakalım. Bu arada bir taraftan da üstte video indiriyorum. Yani bugün iki video attım. Belki onu yarın yayınlarım, bilmiyorum. Şu bir insin. Artık in ya. Neyse o sırada biraz bekleyeyim bari. Heh, indi. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bir şey yapsın. Yine artık. Hadi. İn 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 in. Ya in artık. Ne bekletti be? Fazla bekletti ama ya. Aynen. Bakın şimdi bunu açıyoruz. Şimdi burayla bir işimiz yok. Şimdi istediğiniz gibi Google'ı kapatın isterseniz, isterseniz kapatmayın. Şimdi bunu açtıktan sonra içindeki Nova B on dört. Bakın bu değil. İçindeki Nova B on dördü dışa aktarıyoruz. Ondan sonra Nova B on dört buraya geliyor. Bunu kapatıyoruz. Nova B on dördümüz burada. Şimdi arama yerine, arama sekmesine artık ne derseniz. Şu şekilde, bir dakika.
Anam. Şu şekilde yüzde app data yüzde yazıyoruz. Dosya klasörü açıyoruz. Şimdi bunu biraz şu şekilde çekiyorum. Bu arada burada son oyuncu da var gördüğünüz gibi. Son oyuncunun şey e, nasıl kurulur, nasıl indirilir bunları göstermemi istiyorsanız bu videoya bir like atın. E, bir de yorumlara yazabilirsiniz. Nokta Minecraft klasörünü açıyoruz. Burada bakın, sakın buraya atmayın. Ben bu hataya bir kere düştüm. Siz yapmayın, yoksa Minecraft'ı bozabiliyorsunuz. E, Tomato'yu bu ara, buraya atmışım bu arada. Şunun versiyonu atayım. Ee, bakın buradaki Nova B on dördü versiyons. Bakın sakın buraya atmayın. Şunu bir şuraya atayım. Bakın sakın burada buralardan bir yerlere atmayın. Versiyons. Burayı açıyoruz. Burada Nova B on dördün olması gerekiyor. Galiba ben buraya iki tane Nova B on dört attım. Olsun, onu silmiş galiba. Ee, sonra ben Tomato iki de indirdim. Hosene üç nokta beş ikini de indirdim. İşte bunu ben indirmedim. Ee, Nova B on dördü indirdikten sonra burayla işimiz yok. T-Launcher'ı açıyoruz. Yani normal Minecraft işte. Size Minecraft nasılsa ben de Minecraft böyle. Minecraft'ı açıyoruz. Minecraft'ımız açılsın. Minecraft zaten benim Minecraft'ım biraz geç açılıyor ve ekranda hiçbir şey çıkmıyor yani. Sadece bu çıkıyor. Normal Minecraft gibi değil. Bunu nasıl yapacağımı bilen varsa yorumlarda da yazabilir. Çünkü nasıl yapacağımı cidden bilmiyorum şu anda. Sadece T-Launcher'dan açabiliyorum ben Minecraft'ı. Orası da böyle bir sekme kısım artık, ne dersiniz. Şimdi buradan buraya geliyorsunuz. Siz de normal Minecraft olduğu için sürüm yerine geliyorsunuz. Böyle aramayın boşuna. Genellikle üstlerde oluyor. Zaten ben bunu kullanıyorum diye böyle beyaz gözükmüyor. Böyle gezerken gözünüze beyaz bir şey takılırsa o hack'tir zaten. Sonra buna basıyoruz. Enter the game diyoruz. Ben ben de böyle yani ne yapayım. İşte oyunu açıyoruz. Açılsın. Bakalım oyun. Sonra hack'te neler açmanız gerektiğini de göstereceğim. Ama burada bu hack'i kullanırken texture pack yapmayın. Çünkü texture pack bu hack'te maalesef olmuyor. Resource Packs'e basınca. Bu arada e, mouse videosunda bunu göstermemiştim. Bir şey çökünce mouse böyle oluyor. Texture pack'e basarsanız, yani şuna basarsanız oyununuz çöküyor nedense. Herhangi bir yere girin. Hatta size daha güzel göstermek için tekli bir yere gireceğim. Şöyle Şuna basalım. Zorlayıcı değil, yaratıcı. Ondan sonra yeni dünya yarat. Tabii ki de bu normal şeyde de yapabilirsiniz. Hatta size birazdan bir şey göstereceğim. Normal serverda da yapabilirsiniz. Ben size detaylı göstermek için böyle bir tane yer kurup orada göstereceğim size. Şöyle açılsın. Bak, şu an şey var arkadaşlar. Hack'imiz var. Hack'te auto var. Size yarıyor ama normal serverda, yani multiplayer'da olmaz. Auto armor var. Bu alır almaz giyiyorsunuz. Auto potion içiyor. Ar, e, potion alır almaz içiyorsunuz. E, auto soap, işte soap, çorba, herhangi bir yemek alınca hızlıca şey yapıyorsunuz arkadaşlar. E, hızlıca içiyorsunuz. No velocity, işte aim aura. Bakın, aim, aim aura çok istediğiniz yere ama yine de karakteriniz onu böyle yapıyor gibi. Kill aura normal Houdini Tomato'da herhangi bir hack'te olan şey ama daha hızlı vuruyor tabii ki de Kill aura. Şöyle. Yalnız oyun biraz kasıyor. Böyle Kill aura'da böyle. Hatta bu Nova'nın Kill aura'sı herhangi bir şey arkanızda olsa bile bu şekilde vuruyor yani, değişik bir Kill aura. İşte Bow Aimbot. Mesela bir tane yay alayım şuradan. Ee, yay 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 yay. İşte alıyorsunuz. Normal sıkıyorsunuz. Ee, karşınızdaki adama, işte herhangi birine böyle hızlıca gidiyor ya. Falsolu gidiyor ok. Gösterebilirsem gösterecektim ama. Hatta göstereyim, ne olacak ki? Yay. Bakın şimdi ben Bow Aimbot'u açacağım. Ondan sonra mesela şuraya sıkayım. Bakın, gördünüz mü ok nereye gidiyor? Buraya sıkayım. Yine de koyuna doğru gidiyor ama burada bir şey olduğu için. Mesela adamın yanındayım. Ta şuraya sıkayım. Yine de böyle gidecek. Bakın. Mesela şuraya sıkayım. Nerede varmış ona bakalım. Herhangi bir yerde var işte. Bow aimbot buna yarıyor. E, fast bow var. Bow'u aman yayı hızlı çekiyorsunuz bakın. Ondan sonra bow aimbot'u bir daha aktif edelim. Dur, uçarken olmuyor galiba. Şöyle yapalım. Bakın şimdi.
Buraya atalım. Yine de oraya vuruyor gördüğünüz gibi ama biraz şey vuruyor tabii ki de. Ee, exploits var. Damage. Bunu bilmiyorum. Buradakilerin hiçbirini ellemeyin. Hele şunu sakın, bu oyununuzu çökertiyor. Fly. Bu normal fly işte. Bu bir şey değil. No da. Buradaki sprint'i açın sadece buradan. Ee, ondan sonra player'dan bakın. Şu buradan R G'ni açın. Bu önemli. R G'ni açın. Çünkü bu sizin canınızı hızlı dolduruyor. Name tag, storage S P, player S P. Bunlar böyle yanınızda oyuncu olduğu zaman onu görüyor. Bakın. Mesela storage S P'de sandıkları işte huni, muni, şeyi, ocağı, herhangi bir şey işte. Hepsini görüyor. İşte crafting table'ı görmüyor. Başka başka ha, speed. Bakın bun şu göstereceklerimi sakın ama sakın, benim sesim niye yankı yapıyor ya? Sakın ama sakın bunları normal serverda kul- kullanmayın. Çünkü ban yemeniz çok normal bir şey. All speed, bunu böyle tek kişilik serverlarda, hile tamamen serbest olan serverlarda. Y-port, bunu cidden bilmiyorum ya. Ne bu? B-hop. Bakın bunları, bunlardan bahsediyorum. Bunları sakın kullanmayın. Sonra jump speed, hele bunu sakın. Başka strafe, bunu da kullanmayın. Ee, sonra bakın, asıl önemli olan şeyler bunlar. Chest stealer, chest açar açmaz içindeki tüm eşyaları alır. Fast place, e, blokları hızlı koyar, bakın bunun gibi. Ondan sonra scaffold walk, zaten bunu görmüşsünüzdür. Böyle yürürken blok koyuyor işte. Tower böyle bir şey arkadaşlar. Böyle değişik bir şey, bayağı değişik. Oha! Şey hazırladım lan. Parkur hazırladım. Neyse işte Scaffold Walk, Bed Breaker mesela şöyle gösterebilirim. Yatak. Hemen bir tane yatak alalım. Bakın. Bak böyle yaptık ya. Yanına geliyoruz. Bed Breaker açıyoruz. Bed anında yok oluyor. Mesela bu bed varsa çok için işinize yarar. Şöyle bir tane yatak koyalım. Böyle bed'i kapattınız bed varsa, değil mi? Şöyle bed'i herhangi biri kapattı. Ve buradan bed breaker